Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Tren takibi yapmaya devam ediyoruz. İçinde bulunduğumuz kategori enerji, elektrik kategorisi ve bu kategorinin sanırım beşinci videosundayız. İlk hissemizin adı da NATEN arkadaşlar. E, Naturel Enerji hissemiz. Hemen başlayalım. Başlamadan önce de yasal uyarıda bulunalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz, devamında ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Dedik ve hemen hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açmadan önce hissemiz e, biliyorsunuz yeni bilanço dönemine girmiş bulunmaktayız. Yeni bilançosunu açıklamış mı? Ona bir bakalım. Yeni bilanço gelmemiş arkadaşlar. O yüzden eski bilançoya göre grafiği yorumlayacağız. Şimdi e, son zamanlardaki en dip seviyesine bir ne yapalım? Çizgi koyalım. Çizgimizin seviyesi kaçmış? otuz sekiz virgül elli bir. otuz sekiz virgül elli biri geçmişte bakıyoruz. Ee, önemli bir yere gelmiş mi? Evet, gelmiş olduğu nokta iki bin yirmi üç sekizinci ayın e, bir dip seviyesi arkadaşlar. Gayet yeterli bir seviyeye gelmiş. Biraz daha aşağıya inebilir miydi? Evet. E, otuz, otuz yedi virgül on üç seviyesine de inebilirdi. Ama burada e, durmayı tercih etmiş. Şimdi e, hissemiz son zamanlarda özellikle Mart'ın on birinden bugüne kadar ne yapmış? Sadece yukarı aşağıya hacimsiz hareketler sergilemiş. Yani nereye gideceğini e, bilmeden ne yapıyor? Ortada e, bir ileri bir geri hareket etmekte. Hissemiz için bir kıvılcım gerekmekte arkadaşlar. Bu kıvılcım bir kap haberi olur veya özellikle ne olabilir arkadaşlar? Bir e, güzel bilanço açıklaması gerekiyor. Son bilançosuna baktığımız zaman ne görüyoruz? Satışlar çok ciddi manada düşmüş, eksilere inmiş. Çeyreklik net karımız son dört dönemden beri aşağıya doğru bir e, ivme içerisinde. Öz kaynaklarımız eksiye düşmüş. Yıllık bazda her şey kıpkırmızı, çeyreklikte her şey kıpkırmızı. Hissemizde sıkıntı maalesef büyük arkadaşlar. Bundan dolayı da nedir? Ee, işte bu yapıyı aşması lazım. Bir de diğer verilerine bakalım hissemizin ne durumdalar. Hemen onları da. Evet arkadaşlar, hissemizin öz sermaye karlılığı da eksi geldi. Eksi geldiği için F K değeri de görünmedi. Net kar büyüme oranımız da zaten yok. F D bölü F A V Ö K değerimiz çok aşırı yüksek. O da sıkıntılı.
Çarpanlara baktığımız zaman P D bölü D D değerimiz de istenilen seviyede değil. Ee, yani arkadaşlar bu hisseye şöyle güzel bir ne gelecek? Bilanço gelecek. Bu kırmızılar özellikle çeyreklikteki, hani yıllığı geçtim ama çeyreklikte, e, son döneme nazaran en azından bir mavi yaksak, özellikle son iki dönemi hatta üç dönemin üstüne çıkabilsek işte o zaman mükemmel bir yukarıya dönüş, e, başlayabilir Naturel Enerji hissemizde ve daha önce yapmış olduğu gibi ne yapabilir arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Ne kadar sürede neler başarabiliyor hissemiz? otuz beş gün içerisinde yüzde seksen yükseliş gösterebiliyor veyahut arkadaşlar hemen şuradan söyleyelim. Veyahut on beş gün on sekiz gün içerisinde de yüzde yetmiş yükselişler gösterebiliyor. Biraz daha süreyi uzattığımız zaman neler başarabilmiş? yüz kırk yedi gün içerisinde yüzde iki yüz elli dokuz yükselebilen bir hisse. Ama işte bunun gerçekleşebilmesi için ne gerekli? Hissemizde finansal bir düzelme gerekli. Bunu yaptığı takdirde hissemizde güzel şeyler görebileceğiz. Yapmadığı zaman ne olur? Halen zarar açıklamaya devam edecek olursa arkadaşlar dibin altında gidebileceği onlarca dip seviyesi de mevcut. Maalesef oralara da hissemiz gidebilir. Dedik, Enerya'ya geldik. Enerya hissemizin grafiğini açtık. Grafikte son sinyal ne zaman gelmiş? Nisan ayının yirmi dördünde bir sat sinyali geliyor. Bizim üç adet indikatörümüz var biliyorsunuz. Bir tanesi aşağıda yeşilden kırmızıya dönen nokta bu tarihi işaret ediyor. Bir diğer indikatörümüz de bu beyaz çizgimizin altına kırmızı mumumuz ne zaman inmiş? Yine aynı tarihte inmiş. Üçüncü indikatörümüz ise biraz daha ihtiyatlı davranmış. İki gün sonra sat sinyali veriyor ve pembe ok burada aşağı yönlü oluşuyor. Şimdiki durum nedir? Şimdiki durum şu. Beyaz çizgimizin üstüne bir ara çıkar gibi olmuş ama çok hacimsiz çıktığı için al sinyali oluşmamış arkadaşlar. E, hissemiz aşağıya da yukarıya da gidebilir. Biraz kararsız bir durumda. Kararlı hale gelebilmesi için bu hissemizde de bir şeylerin e, oluşması gerekiyor. Olumlu bir kap haberi atabilir veyahut ne yapabilir? Hissemiz e, güzel bir bilanço açıklayabilir. Bu bilançoyu açıklamadığı takdirde arkadaşlar hissemiz e, kararsız kalmaya devam edecek ama bilançoyu da zaten iki hafta içerisinde açıklamasını bekliyoruz. Çünkü hisselerimizin artık e, büyük bir çoğunluğu e, ne yapacak? on iki Mayıs'ta bilançolarını açıklamış bulunacaklar. E, bu hissemizde açıkladığı zaman olumlu bir bilanço hissemizin grafiğini yukarıya, olumsuz bir bilanço da hissemizin grafiğini aşağıya götürecektir e, diyelim. E, Ve hemen bir sonraki hissemiz B O N hissesine geçelim. B O N açıklamış mı arkadaşlar? Bilanço hayır, açıklamamış. Grafiğine bakalım. Grafiği bize ne söyleyecek? Grafikte son sinyalimiz sat sinyali ne zaman geliyor? Nisan'ın otuzunda geliyor. Daha sonra ne yapıyor? Dünkü endeksin birazcık e, pozitif olmasından dolayı hissemiz yeşil yakmış ama hacimli bir yeşil. Beyaz çizgimizin üstüne çıkmış ama ne bekleriz? Al sinyalinin oluşması için bir miktar daha bugün yükselmesi gerekmekte. Özellikle hangi seviyenin üstünde gün kapanışı bekliyoruz? on dokuz virgül otuz altı seviyesinin üstünde gün kapanışı yapabilirse e, al sinyali oluşmuş ve güçlenmiş olacak arkadaşlar. O zaman nereye kadar hissemizin gitmesini bekleyeceğiz? Hissemizin gitmesini bekleyeceğimiz seviye ilk etapta yirmi virgül altmış üç seviyesi olacaktır. Daha sonra nereye gitmesini bekleriz? Daha sonraki seviyemiz de arkadaşlar direkt yirmi dört virgül kırk seviyesi olacaktır. yirmi dört virgül kırk seviyesine gidebilmesi için neye ihtiyacı var? Bir kere endeksin desteklemesi gerekiyor. Endeks negatifken hisselerimizin çoğunluğu pozitif olamıyor biliyorsunuz. Bir de hissemiz yeni bilançosunu iyi açıklamalı arkadaşlar. Eğer kötü bir bilanço açıklayacak olursa bu hissemiz nereye kadar düşebilir? on üç virgül doksan üçleri bile tekrardan görme riski bulunmakta. O yüzden bilançolarını takip edelim, eğer portföyümüzde bu hisseler varsa. Geldik son hissemiz Lydia Yeşil Enerji hissesine. Hissemize baktık. Hissemiz son zamanlarda güzel bir yükseliş içerisine girmiş idi. Şöyle bu hissemizin kendi kanal yapısıyla açalım. Kendi kanal yapısının da üstüne ne zaman çıkmış? Üstüne çıktığı tarih Nisan'ın on beşi. on beşinden sonra yukarıya doğru daha da yükselen yeni bir kanal yapısı oluşturuyor. Belli bir süre üç dört gün hacimli yükseldikten sonra tavan tavan yaparak gittikten sonra düzeltmeye geçmiş arkadaşlar. Bu hissemizin düzeltmesi nereye kadar sürer diye soracak olursanız bu düzeltme on bir bin sekiz yüz doksan iki seviyesine kadar sürebilir veyahut genelde hisselerimiz düzeltme yaparlarken bir önceki tepe noktasında durmayı tercih ederler. O tepe noktasına da dün hissemiz dokunmuş. Yani bugün günlerden nedir? Bugün günlerden çarşamba. Bugün hissemiz tepki alıp yukarıya yönelebilir. Ya bunu yapacak Ya on üç bin beş yüz yirmi dört seviyesinde gelince dönecek, ya on iki bin beş yüz beşe dokunduktan sonra dönecek ya da biraz önce belirttiğimiz gibi aşağıdaki zemin noktasını temsil eden on bir bin sekiz yüz doksan ikiye dokunduktan sonra yukarıya yönelecektir diyebiliriz Lydia Yeşil Enerji hissemiz için. Bu arada bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Halen kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Çünkü bizim kanalımızın videolar sekmesine girecek olursanız orada çeşit çeşit farklı tarzda, e, günlük seri videolar bulunmakta. Al sinyali veren hisseler, sat sinyali veren hisseler, F K'sı ucuz olan hisseler, fiili dolaşımdaki lot sayısı düşük olması sebebiyle katlama potansiyeli yüksek olan hisseler gibi gibi birçok hisse var arkadaşlar. Video serimiz bulunmakta. E, bunun haricinde de biliyorsunuz abone ol butonu yanında katıl butonu bulunmakta. Oraya tıkladığınız zaman orada üyelere özel önemli konumda özel hisseleri, e, videosunu paylaştığımız bir seviye bulunmakta. O seviyeye üye olan kişiler için biz nokta atışı yapmaya çalışıyoruz. Onlarca video izleyip de bulabileceğiniz içerikleri sadece tek bir video içerisinde burada tutuyoruz arkadaşlar. Sizlerle paylaşıyoruz. E, diyelim, evet, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.